Kanalımdan herkese merhabalar. Ben Gül. Birkaç gün öncesinde merkezüstü Kahramanmaraş, Pazarcık ve Elbistan'da 7.7 ve 7.6 şiddetinde çok şiddetli bir deprem oldu. Ben Kayseri'de yaşamaktayım ve depremi çok şiddetli bir şekilde hissettim ve evlere uzun bir süre giremedik ve sonrasında böyle bir deprem çantası hazırlamaya karar verdim. Deprem çantasını hazırlarken bazı eksiklerim olabilir. Onları da siz yorumlar kısmından yazarsanız ekleriz ve böylece eksiğimiz kalmamış olur. İlk önce böyle bir battaniye çantamın dibine yerleştirerek başlıyorum. Ve yaz veya kış mevsimine uygun malzemeler koymakta fayda var. Çantanın dibine battaniyeyi yerleştirdim ve daha sonrasında bir tane böyle kullanılmamış bir havlu yerleştirirsek daha iyi olur. Malzemelerimizin kullanılmamış olmasına özen gösterelim. Hijyen açısından daha iyi olacaktır. Mevsimine göre kazak, bluz, sivit ekleyebiliriz. Kullanılmamış böyle yine 3 tane çorap ekliyorum çantama. Çantayı dilediğiniz boyda tercih edebilirsiniz. Sırt çantası da tercih edebilirsiniz. Ben böyle küçük bir çanta kullanmayı tercih ettim. İç çamaşırımızı muhakkak alalım ve böyle bir buzdolabı poşetinin içerisine bırakalım hijyen açısından. Ve hanımlar için çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hijyenik ped hanımlar, bunu muhakkak çantamıza yerleştirmemiz gerekiyor. İç çamaşırlarımızın yanına yerleştirebiliriz ve böyle bir buzdolabı poşetinin içerisine bırakırsak daha hijyenik olacaktır. Deprem çantasının olmazsa olmazı acil müdahale çantaları. Bunu her yerden temin edebiliriz, satın alabiliriz. Şöyle yakına koyarak içerisindeki malzemeleri göstermek istiyorum. Acil müdahale çantalarının içerisinde birçok malzeme var bildiğiniz gibi. Gazlı bezlerden oksijenli suya kadar, yara bantlarına kadar, sargı bezlerine kadar birçok malzeme mevcut. Deprem çantalarını hazırlarken bir tanesini evimiz için, bir tanesini de arabamız için hazırlarsak daha iyi olur. Allah korusun evden çıkılmadığı durumlarda evde olan çanta kullanılabilir. Çıkıldığı durumlarda da arabada olan çantalar kullanılabilir. Bu çantalarda hemen ulaşabileceğimiz bir yerde olması gerekiyor. Kolayca ulaşabileceğimiz bir yerde olması gerekiyor. Kesinlikle bunları kapalı, zor bir alanlara bırakmayalım. Yatağımızın kenarına bırakırsak daha iyi olur. Yatağın kenarında böyle bir yer hazırlarsak, bir boşluk veya yatağın kenar kısmına yerleştirirsek hemencecik elimize alarak çantayı kullanabiliriz. Bu noktaya da lütfen dikkat edelim.
Küçük bir makas da yerleştirebiliriz. Acil müdahale kutularında böyle makaslar olabiliyor. Fakat olmadığı durumlarda kendimiz ekleyelim. Acil durum çantasını da böyle deprem çantasının içerisine ekliyorum ve bu çantanın devamı niteliğinde küçük bir çantada kendim hazırlamak istiyorum. 2 tane böyle maske küçük çantamın içerisine yerleştirdim. Termal battaniye veya folyo battaniye olarak bildiğimiz bu küçük battaniye, bu yazın terletmiyor, kışın da üşütmüyormuş. Çekme halatına da ihtiyaç olur diye düşündüm. Ve çok önemli olan bir şey power bankler. Bunların da şarjlarını fullüyoruz ve telefonumuzun şarjları bittiğinde bunu kullanıyoruz. Çok amaçlı olan çakılar. Böyle bir çakıya da muhakkak sahip olmamız gerekiyor, satın almamız gerekiyor. Bazı şeyleri bunlarla parçalayabiliriz, delebiliriz. Bu çakılardan da böyle çantalarımıza alıp yerleştirmemiz gerekiyor. Kibrit veya çakmak eklememiz gerekiyor. Çakmağın dolu olduğundan emin olalım. Hatta 2 tane çakmak eklersek daha iyi olur. Böyle çakmağımızı da ekledikten sonra not defteri ve tükenmez kalem. Ve çok önemli olan bir malzemeden bahsetmek istiyorum. Fenerler. Fenerleri aydınlatmakta kullanacağız ve bunların da şarjlı ise eğer şarjlarının full olmasına dikkat edelim. Pilli ise eğer yedek pillerini yanında birkaç tane bulunduralım. Benim böyle bir fenerim vardı. Bunu ekledim. Şarjını kontrol edelim arada bir. El ile şarj olunabilen fenerler var. Onlar olursa daha iyi olur. Şarjı bittiği takdirde elimizle çevirerek şarjını yapabiliyoruz. O fenerlerden bulundurursak daha iyi olacaktır. Hatta birkaç tane fener eklersek daha iyi olur. Biri bozulabilir, diğerini kullanırız. Çok önemli olan bir malzeme düdük. Bunu da hemen ulaşabileceğimiz bir yere, yani çantanın sapına şöyle eklemek istiyorum. Bağıra bağıra sesimiz kısılabilir, Allah korusun. Düdükle yardım isteyebiliriz. Küçük çantaya böyle birkaç tane plastik eldiven ekleyelim. Bunlar da muhakkak olması gerekiyor ve sürekli kullandığımız bir ilacımız var ise eğer onu da çantamızın içerisine yerleştirmemiz gerekiyor. Bu küçük çantayı da böyle hazırladıktan sonra bunu da deprem çantamıza ekleyelim.
Şimdi bizi hayatta tutacak temel malzemelere geçelim. Acıkma ve susama durumlarında kullanabileceğimiz su, böyle birkaç tane su alırsak daha iyi olur. Küçük pet şişeler içerisinde çantamıza yerleştirelim ve arada bir değiştirelim. Hatta haftada bir kez kontrol edelim. Yenisini ekleyelim, eskilerini çıkartalım. Yaz günlerinde su çabucak bozulabiliyor. Buna da dikkat edelim. Ve bizi tok tutabilecek şeyler. Bunlar neler? Ben böyle kuru yemiş tercih ettim. Kuru yemişler oldukça tok tutuyor bildiğiniz gibi. Fındık, fıstık, kaju, badem gibi kuru yemişlerden tercih edebilirsiniz. Uzun süre tok tutabiliyor bunlar. Kesinlikle böyle sulu, konserve tarzı şeyler eklemeyelim. Bunlar kırılabilir, dökülebilir. Çantamızın içerisindeki bütün malzemelere zarar verir. Sulu, konserve yiyecekleri tercih etmeyelim. Islak mendiller ve kuru mendiller. Bunlar da oldukça önemli. Bunlar da böyle çabuk bulabileceğimiz çantamızın böyle ön tarafına yerleştirebiliriz. Yine bizi tok tutabilecek böyle bisküvi tarzı yiyecekler alabiliriz ve bisküvileri de arada bir değiştirmemiz gerekiyor. Son kullanma tarihleri geçmeden önce bir değiştirelim. Sık sık değiştirmekte fayda var. Boyunluk. Boyunluğu da şöyle eklemek istiyorum. Çantamı yavaş yavaş hazırladım ve son iki malzemem kaldı. Onları da ekleyelim. Pamuk, böyle hijyenik bir pamuk ve buzdolabı poşeti ekleyeceğim. Poşette çok lazım olan malzemelerden, hatta çöp poşeti de ekleyebiliriz çantamızın içerisine. Çantamız hazır, artık fermuarını kapatarak yatağımızın kenarına bu çantayı bırakabiliriz. Tekrarlamak istiyorum, bu çantaları lütfen kolayca ulaşabileceğimiz yerlere bırakalım. Kapalı alanlara bırakmayalım. Hatta yatağımızın kenarında olursa daha iyi olur. Umarım bu video işinize yaramıştır. Birçok kişinin faydalanması için sosyal medyada paylaşırsanız daha iyi olacaktır. Birçok kişi faydalanacaktır.